Kerem komiser ne oldu ya, bizi neden buraya çağırdın?
Evet Kerem komiser, biz daha zenginle beraber kas çalışacaktık. Bizi neden buraya çağırdın? Ya bir sakin olun. Durum vahim olmasa sizi çağırmazdım zengin fakir. Siz bu şehrin sonuçta başkanlarısınız. Ne olmuş yani? Neden buradayız onu söyle bize.
Ay evet ya Kerem komiser, lafı ağzında geveleme artık, söyle işte.
Üvey baba geri döndü. Hüsamettin onu yendiği halde üvey baba geri canlandı ve şu anda şehri terör salıyor. Ne? Hüsamettin yenmişti ama onu. Nasıl olur bu?
Evet ya, Hüsamettin onu öldürdü diye biliyordum ben.
Hüsamettin'i çağırıp onu soralım en iyisi. Hüsamettin'i çağırıp ona soralım en iyisi. Hüsamettin, Hüsamettin oğlum buraya gel.
Geldim anneciğim. Ne oldu? Niye çağırdınız beni?
Hüsamettin ya, sen bu üvey babayı yenmemiş miydin? Bu adam geri gelmiş, şehrine terör salıyor resmen.
Vallahi Kerem komiser, ben o adamı yenmiştim ama galiba benim sihirli güçlerimden birazını çalmış. O şekilde yapıyor.
Allah Allah ya, sihirli güçlerini nasıl çaldı ki senin? Benim rengarenk sihirli toplarım vardı.
Benim rengarenk sihirli toplarım vardı Kerem komiser. Onları kaçırmış olmalı. Onları geri toplarsak onun da gücü biter. Kimseyi terör estiremez.
Evet ama bu görevi kim yapacak? Hüsamettin'in sihirli güçleri çalınmış sonuçta.
<laughs> Vallahi fakir kardeşim, bu görevi kimin yapacağı belli değil mi? Tabii ki de Kerem komiser yapacak.
Ulan of ya of ya, döndü dolaştı gene işin ucu beni buldu ya. Tamam ben yaparım, ben polisim zaten.
Hadi Kerem komiser, sana güveniyoruz. Bu işin de altından kalkarsın sen.
Vallahi Kerem komiser, eğer sihirli güçlerim olsaydı ben yapabilirdim ama şu an maalesef yoklar. Şu an sadece uçabiliyorum yani, o gücüm var.
Tamam tamam, önemli değil ya. Sonuçta bu benim görevim, ben yaparım. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman şimdi hemen bu mağaraya girip gerekeni yapmamız gerekiyor. Baksanıza, üvey baba eski güçlerine kavuşmuş resmen. Doktor Octopus gibi 4 tane kolu daha olmuş metalden. Şimdi de Hüsamettin'in güçlerini çalıyor. Gidip onu öldürmem gerekiyor. Ve Hüsamettin'in toplarını geri almam gerekiyor. Huysuz 3 tanesini geri almış bile buradan. Toplar buna benziyor arkadaşlar, tamam mı? Bunları geri alacağız şimdi. Görevimiz bundan ibaret. Onu anlayın yani. Bakalım mağaranın içinde neler var. Burada bir motosiklet var ama galiba şuradaki rampadan karşıya atlamak için. Ama ben motosikleti kullanmam. Ben en baştan yeni bir tane motosiklet yapacağım burada, tamam mı? Hadi bakalım. İlk başta motosikletimizi şöyle koyuyoruz. Açıyoruz. Aha, tamamdır, açıldı. Şimdi arkadaşlar buna birazcık benzin dolduralım karşıya atlamak için. Şöyle birazcık. Tamamdır, bu kadarlık yeter herhalde. Heh, şimdi 3, 2, 1 başla. Allah! Lan motosiklet yanmaya başladı. Olamaz olamaz.
Motosiklet elimde yanmaya devam ediyor. Şuna bakın. <laughs> Ne oluyor ya böyle motosiklete? Neyse geri koyalım en iyisi arkadaşlar ya. Çok da fazla hasar almasa iyi olur. Çünkü geri dönüş biletim bu motosiklet. Neyse sandığın içine bir bakalım. Şifrenin yarısı 30 diyor. Galiba önüme çıkacak engellerden bir tanesinin şifresi 30'muş. Tamamdır. Bu bilgiyle ilerleye devam edebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoppa. Ah ah. Bu sefer ben de yandım ya. Arkadaşlar bu rampaları yanlış yapmışlar ya. Gerizekalılar ya bunu yapanlar. Lava düşüp duruyorum motosikletle giderken. Neyse yapacak bir şey yok. Bir sonraki kısma geçelim. İşte arkadaşlar şifrenin yarısını zaten öğrenmiştik 30 diye. Şimdi buradan hem büyülü topları toplayacağız. Hop yeşili aldım mesela. Hop buradan da maviyi aldım. Ondan sonra buradaki sandığa da bakacağım arkadaşlar. Şifrenin ikinci yarısı 98 diyor. Tamamdır arkadaşlar. O zaman bu bilgiyle beraber şifre tamamlanmış oldu. Hemen şuradaki kırmızı büyü topunu da alayım. Tamamdır. Bakalım bunlardan kaç tane çıkacak toplamda. Bakalım bu büyü toplarından toplamda kaç tane çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum ya. Tamamdır. Galiba yukarı çıkmak için burası bir asansör olması lazım. Hemen bastım ve asansörle yukarı çıkıyorum. Ah ah, kafamı vurdum. Kafam sıkıştı duvara ama olsun arkadaşlar. Şimdi burada da bir tane kırmızı varmış. Onu da aldım hemen. Aha, şifreli bir sandık. Galiba daha önce öğrendiğim şifre buna ait. 30 98. Aynen öyle arkadaşlar. Bir tane şalter çıktı. Hemen şöyle kapıyı açalım. Aha, şurada bir tane mavi top var. Hemen onu alayım. Kaybetmeden önce. Arkadaşlar şimdi bir tane de yeşil top olması lazım. Hepsinin iki tane olması için. Şurada var mı? Aha, içeride bir tane yeşil top var ama ona ulaşmak için önce buradaki demir kapıyı açmam gerekiyor. Onun için de bu sandığa bakalım. Bu sandıkta ok ve yay var. Şuraya falan ateş etmek mantıksız. Şuradaki düğmeye ateş edelim. Aha, bana bir tane şalter verdi arkadaşlar, süper. Hemen şöyle basalım ve açalım. Hemen yeşil topumuzu da aldık, süper. Şuradaki kapıyı da açalım arkadaşlar. Aha, orada bir tane üvey baba var arkadaşlar. Onu okla şöyle bir vuralım arkadaşlar, ona okla. Al bakalım, al bakalım. Gerizekalı seni. Şöyle bir tane daha. Bu ne zaman ölecek ya? Kaç tane ok sapladım sırtına. Allah Allah. Heh, en sonunda öldü arkadaşlar. Okla öldürmek gerçekten çok zor. Şurada bir tane kırmızı varmış. Hemen kırmızı topu aldık. Hop, tamamdır. Buradan yukarı çıkalım bakalım bu sandıkta neler bekliyor bize. Oo arkadaşlar güzel silahlar varmış burada. Şunu alacağım, şunu alacağım. Şunu alacağım. Bir de şunu alacağım arkadaşlar. Bir de şunu alayım hatta, yeterli olur, tamam mı? Bu kadar silah bize şu anlık yeterli. Heh, şöyle inelim buradan da. Hop, tamam. Hop bidik. Şunu da alalım arkadaşlar. Bir tane daha mavimiz oldu.
Galiba şu sandıkta da silah var ama onu almak istemiyorum. Gereksiz şu anda çünkü. Hemen şu yeşili de alalım. Tamamdır. Arkadaşlar hepsinden üçer tane oldu şu anda. Hüsamettin'in toplarını toplamaya devam ediyoruz. Buradaki kerizleri de öldüreceğiz şimdi. 3, 2, 1. Allah! Ah, ah, ah. Gelmeyin lan üstüme. Gelmeyin lan. Alın lan, alın lan. Hepsini böyle toplu katledeceğim arkadaşlar. Al bakalım. Siz de alın. Siz de alın. Siz de alın. Sizi keriz herifler. Al bakalım sen de. Sen de al. Tamamdır. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Kırmızı bir tane daha top. Şuradan da mavi bir tane daha çıktı. Şimdi. Şunları da öldürelim. Bunlar da karşımıza, yolumuza çıkan aptallardan. Al bakalım, al. Aha, arkadan saldırıyor pislik. Tamamdır. Şimdi buradaki yeşili de topladım. Bir tane daha kırmızı çıktı. Bakalım daha ne kadar çıkacak. Aha, bir tane daha mavi var. Bakalım bu büyü toplarından toplamda kaç tane çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum ya. Tamamdır. Galiba yukarı çıkmak için burası bir asansör olması lazım. Hemen bastım ve asansörle yukarı çıkıyorum. Ah ah, kafamı vurdum. Kafam sıkıştı duvara ama olsun arkadaş. Lan oğlum git başımdan lan, git başımdan. Hepsinden beşer tane çıkıyor galiba arkadaşlar. Ah! Oğlum beni rahat bırakın ya. Hah, tamamdır. Burada da sonuncu beşliği topladık. Arkadaşlar tam sayısını çıkardık galiba. Şuradaki sandıkların da içini açalım bakalım. Hop bakalım. Oo, burada ödül olarak bir sürü altın falan var. Burada da elmaslar var. Süper arkadaşlar. Bu görevi tamamladığımıza göre Hüsamettin'in büyülü güçlerini geri götürebiliriz ona. Burada büyülü güçler arkadaşlar baksanıza. Rengarenk güçler. Bu güçleri acaba kendime mi alsam ya? Eğer kendime alayım, Kerem Komiser gibi büyücü olayım diyorsanız arkadaşlar, böyle büyücü Kerem Komiser olayım diyorsanız yorumlara bir yazın, tamam mı? Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi süper ve eğlenceli videolar. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.